Çemberin uzunluğundan bahsetmiş olduk. Şimdi de çember parçasının uzunluğunu ele alalım. Bir çemberde çember parçasının uzunluğu gördüğü merkez açısının ölçüsüyle doğru orantılıdır. Doğru orantı konusunu daha önceki dönemimizde anlatmıştık. Yani eğer açımız büyürse kullanmış olduğumuz çember parçasının uzunluğu da büyümüş olur. Eğer açımız küçülürse çember parçasının uzunluğunu da e, kısalmış olduğunu anlamamız gerekiyor. Bakalım buradaki formül bize neyi vermiş, neyi ifade ediyor? Burada A B uzunluğu dediği A B yayının uzunluğundan bahsetmiş. Bölü çevresi iki pi r çevre formülüydü. Eşittir. A B'nin karşısında alfa açısını yazıyorum. Çünkü buradaki yay alfa açısıyla denk gelmiş. Peki üç yüz altmış dememin sebebi ne? iki pi r çevreyi verirdi ve bizim çemberimiz toplam üç yüz altmış dereceyi taradığına göre çemberin karşısına da üç yüz altmışı yazmış oluyorum çevrenin karşısına. A B'yi yalnız bırakmak için iki pi r'yi karşıya çarpım olarak göndermiş. Soru içerisinde bu kadar karmaşık gelmeyeceğini biraz sonra göreceksiniz. Devam edelim. O merkezli altı santim yarıçaplı verilmiş. Merkez açısının gördüğü yayın A B olduğunu söylemiş. Bunun uzunluğunu bulmamızı istemiş bizden. Formülde direkt yerine yazarak başlamış. Mesela iki çarpı buradaki çevrenin formülünden gelen iki, pi yerine üç yazmamız istenmiş. R soruda altı verilmişti. Burada alfa açımız yüz yirmi derece olarak verilmişti. Bölü üç yüz altmış dememizin sebebi toplamda üç yüz altmış derece olduğunu söylemiştik. Sadeleştirmeler yapılmış. yüz yirmi ve üç yüz altmışı sadeleştirdiğimizde üç yüz altmışta üç, yüz yirmide bir şey kalmamış oldu. üç ve üç sadeleşti. Geriye iki ve altı kaldı ve çarpım durumunda cevabımız buradan on iki olarak karşımıza gelir. Ee, ben biraz sonra soruların çözümünü yaparken doğru orantıda olduğu gibi çözmeye başlayacağım. Bu kadar belki karmaşık gelmeyebilir size. Daha kolay bir yöntem olduğunu düşünüyorum en azından. Mesela buradaki anlatımdaki gibi olacak. Daha çok bu yolu kullanacağım. Orantıdan yararlanalım dediğimde çevreye bakalım. Çevremiz ne? iki pi r. iki çarpı üç çarpı altıdan çevreyi buldum. Çevremiz otuz altı santim gelmiş oldu. Çemberimiz toplamda üç yüz altmış derece olduğunda otuz altı santim ediyorsa eğer yüz yirmi derecelik kısmını sormuştu bana. yüz yirmide kaç santim olarak karşıma çıkar? Bunu istiyor bizden. Ne yaparım? Doğru orantı olduğunu bildiğime göre içler dışlar çarpımı yapmam gerekir. Doğru orantıda çapraz çarpımı vardı hatırlarsanız. üç yüz altmış ve x'i çarptığımızda yüz yirmi ve otuz altının çarpımına eşit olması gerekir. O halde ne yapmışız? üç yüz altmışı karşıya bölüm olarak göndermişiz. İsterseniz önce çarpmayı yapıp daha sonra bölmeyi de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bakın yine aynı sonucu bulmuş olacağız. Biraz önceki formülden biraz daha aslında anlaşılır bir hale dönmüş oluyor sorumuz. Ee, ufak bir şey daha söylemek istiyorum.
Mesela üç yüz altmıştan yüz yirmiye üçte birini aldıysam otuz altının da üçte birini alarak x'i bulabilirim. Birbirlerinin katı olan sorularda bu yoldan yararlanabilirsiniz. Veya üç yüz altmışın otuz altıya gelebilmesi için ona bölünmesi lazım. on ikiyi de ona böldüğümüzde x'i buradan on iki bulmuş oluruz. Dediğim gibi doğru orantıdaki bu şekilde kat oranını kullandığınızda soruyu daha rahat bulabilirsiniz. Ama her zaman birbirinin katı çıkmayabilir. O durumda içler dışlar çarpımını yapmak daha doğru olacaktır. Beşinci sorumuzda devam edelim. O merkezli verilmiş yarıçapımız yani R soruda on iki olarak verilmiş bize. Çemberde istenenleri bulunuz demiş. Bakın A B yayını ve C D yayını istemiş bizden. Önce hemen bir formülümüzü yazıp çevreyi bulalım. Çevreden sonra da doğru orantılarımızla beraber A B ve C D yaylarını elde edelim. Çevreyi bulalım. iki çarpı pi üç verilmiş soruda R on iki verilmiş. Yani altı çarpı on iki demek bu. altı çarpı on ikinin cevabı da yetmiş iki santim olarak karşımıza çıkar. Çemberimizin tamamı yetmiş iki santim uzunluğunda. A B yayına bakalım. Bakın burada A B yayı kırk beş derecelik açıyla gösterilmiş. Yani hemen A B yayını bulmak için denklemimizi yazalım. üç yüz altmış derecede yetmiş iki santim oluyorsa eğer kırk beş derecede kaç santim olur diye sorumu sormam gerekiyor. Dediğim gibi doğru orantı olmak zorunda. Bakın içler dışlar çarpımı kesinlikle yapabilirsiniz. Ama ben bu kadar uzatmak istemiyorum. Bakın üç yüz altmıştan yetmiş ikiye giderken ben beşte birini alıyorum. beşte birini aldığıma göre o zaman ben kırk beşin de beşte birini alıp sorunun cevabını çok rahat bir şekilde bulabilirim. Şu şekilde dediğim gibi üç yüz altmıştan yetmiş ikiye beşte birlik bir oran varsa kırk beşin de beşte birini alırım ve cevabı direkt dokuz yazabilirim. Şöyle de düşünebilirsiniz. üç yüz altmış ve kırk beş arasında sekizde bir bir oran var. O zaman yetmiş ikinin de sekizde birini alırım. Bakın yine dokuz çıkıyor. Siz istediğiniz yolu kullanın ama bunların hiçbiri hani bana uymuyor diyen varsa uzun uzun şu işlemi yapmak durumunda. üç yüz altmış çarpı x eşittir yetmiş iki çarpı kırk beş deyip arkasından x'i bulmak için yetmiş iki ve kırk beşi çarpıp sonrasında üç yüz altmışa bölmesi gerekiyor. Biraz önce söylemiştim cevabı aslında. Cevabımız buradan dokuz santim olarak karşıma çıkacak. Hemen A B yayının uzunluğunu yazmış olduk. A B'yi bulduk. Ama soru burada bitmedi. Bir de bizden istediği hangi yay vardı? C D yayı.
C D yayı için de aynı işlemi yapmamız gerekir. üç yüz altmış derecede yetmiş iki santimse eğer benden yüz derecelik açıyı istemişti. yüz derecede kaçtır diye soruyorum. Bakın beşte bir, beşte bir demiştik az evvel. O halde beşte birini alacak olursam cevabımın aslında yirmi çıktığını direkt söyleyebilirim. Bu defa üç yüz altmış ve yüz arasındaki ilişkiye baktığımda bakın bir kat oranı yok. Ya da virgüllü bir orandan bahsetmiş oluyorum. O yüzden bunun yerine yan yana baktığımda daha rahat bir şekilde cevabı elde edebiliyorum. üç yüz altmış çarpı x eşittir yetmiş iki çarpı yüz dersem eğer x'i bulmak için yetmiş iki ile yüzü çarpıp üç yüz altmışa bölmem gerekirdi. Buradan cevabım elbette biraz önce söylediğim gibi yirmi santim olarak karşıma çıkmalıydı. Evet, devam edelim. Altıncı sorumuza. O merkezli verilmiş bize. Devamında ne demiş? sekiz santim yarıçaplı çemberde istenenleri bulunuz. Yine bizden farkındaysanız çember parçalarını istemiş. Bakalım kaçar derecelik parçalar verilmiş. A D B demiş olduğu parça doksan derecelik bir parça. A C B dediği A C B doksanın dışında tabii ki üç yüz altmıştan doksanı çıkardığımda iki yüz yetmiş derecelik bir parçayı istediğini görmüş oluyorum. Öncelikle genel formülümden çevreyi bir bulalım. iki çarpı pi üçtü. R'yi sekiz vermiş bize. altı, altı ile sekizi çarptığımda kırk sekiz santim olduğunu buluyorum. üç yüz altmış derecede kırk sekiz santimse eğer benden istediği doksan dereceydi. doksan derecede kaçtır diye soruyorum. Bakın burada üç yüz altmıştan doksana dörtte birlik bir oran var. kırk sekizin de dörtte birini alırsam cevabım buradan elbette on iki olarak çıktığını görmem gerekiyor. Ya da biraz evvel söylediğim gibi üç yüz altmış çarpı x eşittir kırk sekiz çarpı doksan deyip buradan yine yukarıda yaptığımız gibi işlemi yaparsınız. kırk sekiz ile doksanı çarpıp üç yüz altmışa bölebilirsiniz ya da sadeleştirmelerden faydalanabilirsiniz. Cevabımız yine buradan on iki santim olarak karşımıza çıkar. A D B'yi bulmuş olduk. Sonrasında şöyle düşünebilirsiniz. A D B eğer on iki ise geriye kalanın kırk sekize tamamlaması için kırk sekizden on ikiyi çıkartıp cevaba otuz altı santim diyebilirsiniz. Ya da buradaki açımız doksan dereceydi. Burası iki yüz yetmiş derece. Bakın birden üç kata geçmiş oldu. doksanın üç katını aldığımızda iki yüz yetmiş eder. on ikinin de üç katını alırsam cevabım yine otuz altı ettiğini görmüş oluruz. Dediğim gibi bu yöntemleri pratikleştirmek soruyu çözdükçe sizin elinizde olan bir durum. O yüzden sık sık arada kat oranı var mı? Ben bunu nasıl kullanabilirim? Buna dikkat etmenizi öneriyorum.
Ya da uzun uzun üç yüz altmışta kırk sekiz ise iki yüz yetmişte kaçtır diyerek de yine aynı şekilde sorunun cevabını bulabilirsiniz. Bakalım daire diliminin çevre uzunluğunu bulmak için yay uzunluğuna yarıçap uzunluğu da eklenir. Bu ne demek bir bakalım. Burada bize O merkezli bir çember verilmiş. on santim yarıçap olduğunu söylemiş. Yarım dairenin çevre uzunluğunu bulunuz demiş bize. Bakın yarım dairenin öncelikle A'dan B'ye olan yay uzunluğunu bulalım. Yarım dediğine göre çevrenin de nedir aslında? Yarısıdır. Önce çevremizi bulalım. iki çarpı pi üçtü, R on verilmiş. altmış santim. Ben bunun yarısını almam gerekir yarım daire, yarım çember olduğu için. altmış bölü ikiden bu durumda çevremizin otuz santim olduğunu bulmuş oluyoruz. Bakın ben şu anda sadece A B'yi buldum. Çevre dediğimizde bizim dahil etmemiz gereken bir yer daha var. Neresi peki bu da? A'dan B'ye kadar olan uzunluğumuzu da almamız gerekir. Peki bu uzunluk nedir? O B on santimse O A'nın da on santim olması gerekir. Çünkü yarıçap asla bir çemberin üzerinde değişmez demiştik. O halde burada A B uzunluğu otuzdu. otuza on artı on da eklemem gerekir. Çevrem bu durumda elli santim olarak karşıma çıkar. Eğer test bir sorusu, test sorusuysa mutlaka cevaplarda otuz ve kırk olduğunu görmüş olacaksınız. kırk olmasının sebebi de mesela sadece O B'yi dahil etmiş olanlar olabilir. Bu tip yanılsamalar yapılabilir. Ama unutmamamız gerekir ki burada iki tane yarıçapı birden ele almam gerekirdi. Konu anlatım kısmımız buraya kadar. Biraz sonra soruların çözümleriyle devam etmiş olacağız.